Arkadaşlar şimdi Asap kapattı. Ne yapalım arkadaşlar? Asap şimdi kapattı. Partiden ayrıldı. Arkadaşlar madem o partiden ayrıldığı zaman size ben gizli yerler göstereyim. Süper Bear Adventure şey bir tane şey yapma. Ama arkadaşlar bakın mesela Super Bear Adventure yazın. Super Bear Adventure yazdıktan sonra şey yapın. Yaptıktan sonra derken arkadaşlar oyun bitti herhalde. Arkadaşlar şu reklamlardan vallahi bıktık yahu. Allah arkadaşlar oyundan çıktı. Evet arkadaşlar şimdi bu değil. Evet arkadaşlar oyunu yüklediniz. Burada başladınız. Burada baktınız. Buraya arkadaşlar oradan başlamıyorsunuz. Arkadaşlar bakın. Şeyden başlıyorsunuz. Lan ne oluyor oğlum, oyun kastı. Oyun. Bakın arkadaşlar. Burada ilk önce gösteriyor bakın A. Burada dövüş yazıyor arkadaşlar bakın. Bunu dövüyorsunuz. Bakın. Burada da 2A. Bakın. 2A artı A. Burada böyle yaptınız. Buradan tırmandınız. Geldiniz. Buradan döndünüz. Canınız azsa bunu alırsınız. B'ye bas. Allah A'ya bas. B'ye bas. A'ya bas. Burada bakın. A. Yani arkadaşlar bunu gösterdim. Arkadaşlar bu kütükleri böyle yapabiliyoruz. Bakın. Buradan civcivimizi aldık. Ve geldik. Derken orada. Evet arkadaşlar. Burada şimdi şey yapıyoruz. Bakın arkadaşlar bu şelalenin arkasında gizli yer var. Bakın. Gizli yer. Evet. Burada bu var. Böyle bir şey. Evet arkadaşlar bugünkü videodan bu kadar olsun. Bay bay.